Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Standoff son dokuz oynuyoruz. Bundan sonra LOL Mobile mi öyle bir şey çıkmış, onu oynayabilirim. İsterseniz. Ve adam aha. Bir dur da vurayım ya. Birazcık daha Deagle falan oynayabilirim. Bu sefer de Standoff oynayacağım. Ondan sonra değiştireceğim. Bir daha oynamayacağım diye düşünüyorum. Çünkü çok videom var Standoff iki ile. Allah, birazcık pingim var. Hop. Ya bir geriye atmasa çok mük olurdu da. Mükemmel. At şunları. Şunu da at. Hoppa. <laughs> Sizi de fırlattım. Deagle'ımızı alırız. Şuradan rushlayacağım. B'ye gideceğim. Yanlışlıkla bütün desenlerimi sattım. İki saat onları aradım. Geriye atma. Devam. Dur şuraya dikkat. Dur orada değil, orada değil önemli olan nokta. Burası. Sen nasıl kafama vurabiliyorsun da ben senin kafana vuramıyorum? Bu nasıl bir şeydir ya? Ben niye kafasına vuramıyorum onun? Öldü. <laughs> Bunlar neyse hep kafalarını tarayabiliyorlar. Devam edelim bakalım. Ne olacak? Bu sefer kazanmam lazım. Sıra bire düşmek üzere. Az kaldı yani, düşebilirim. Yarım desek tam olur. Hadi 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 vurursun. Hadi vursun ikisini de. Oldu, helal koçuma. Bir tane kaldı, o da olduğu yerde duruyor neyse. Pingim çok çıkmış. yüz yirmi beş. Bomba patlıyor. Bom. Zaten hiçbir şekilde şey yapamazlardı.
Engelleyemezlerdi. Bomba süresi çoktu. Az kalmıştı yani. Ben B'nin orayı çömelmiş. B'nin orayı kontrol edeceğim. Şuradan. B'de o beni öldüreni öldüreceğim bu sefer. Hem de şuraya dikkatli diye bakarım. Hafif de olsa. Hoppa. Çıksın bir. Tarayacağım. Beynini yardım onun. Beyni yok onun. Şu an. B'deler değil mi hepsi? Ölmezsem çok mutlu olacağım. Bir dakika ses kasmam lazım. Selamün aleyküm. Tüfekle. Keskin nişancı almayı bekliyorum. Keskin nişancı alacağım. Geriye atmasa bir de çok güzel olur. Ya iki saate uzayacak hadi. Seninle mi uğraşacağım bir de? Ya. Kal şöyle işte. Pingim çok. Ya. Sal gireyim işte. Bak adam var. Sal gideyim öldüreyim. Öyle yap ne yapıyorsan. Adam kaçtı gitti senin yüzünden ya. Aha gidiyor. Sıktım. En azından yetişemem ki. Bu ping de imkansız. Bak adam öldürdü. Neredeyse. İlk kill aldı da ikinci orada. Öldürdüm. Bombayla ölmeyi hak ediyorum. Ölmek üzereydim. Sniper'ımı alayım, Deagle'ımı da alayım. Şimdi kopma vakti geldi. Ya şu anda çok fazla pingim var. Hatta kıpırdayamıyorum. yirmi altı ping seyirci de var yukarıda köşede. Mermimin o gösterdiği yerde. Nerede öldüm?
Ya çok fazla pingim var. Oynayamıyorum. Şu anda yüzlerde. Bir tane turna var. Turna iki yüz pingi var. En az pingi kimde var? otuz dörtlü. Bu. Bunu izleyebilirim. Bu o kadar çok olmasa da kasıyor. Ama kasıyor yine de. Kur bombayı. üç üç sıfır bitirirsek, on sıfır bitirirsek çok güzel olur. Ne ara bitti, ben daha doğmadım. Ben bu sefer onu almam. Sunucuya yeniden bağlanmaya çalışıyor. Acaba neden? Bağlan, ne olur bağlan. Hep bağlandı. Ya ölü saydı ya. Pingim çok. iki yüz yedi. Son bir video çekebilirim oyuna para yatırdım. Yani Standoff'ta son çekmeyeceğim. Sonuncu video değil bu. Bir sonrakini çekeceğim. O zaman bir daha atmayabilirim. Ondan sonra LOL Mobile diye bir şey oyun çıkmış, onu indireceğim. Onu oynayacağım. Onu da çekeceğim. Hiç oynamadım. Görmedim de. Bir tane Mobile Legends diye bir şey var. Onu da az oynadım. Çok bilmiyorum. Bir de geriye fırlatmasam beni. Duvara çarpınca geriye fırlatıyor. Duvara çarpmamamız lazım. İyi de imkansız öyle bir şey. Bak çarptığımız yere geri gidiyoruz. Yere de değmiyorum. Aha vurdum birini. Hem de kafasından. No scope. Şuraya dikkat edelim. Ya sal beni gideyim, bomba kurmam lazım. Ben bombacıyım. Bomba kurana kadar o bütün oyun bitti. Ben daha bomba kuracağım. Ha, bomba bende değil bu sefer. Hayır, beni niye atıyorsunuz? İki hayır iki evet. Beni atan var ya, onu attıracağım ben.
İyi oyuncu bir kendi varmış sanıyor herhalde. Bak ölmüş. Sen hani beni attıracaktın? Ben senden daha iyi oynuyorum. Ben de kötü oynuyorum. O da pinkle alakalı. Öyle iğrenç de oynamış değilim. Bak attırmayın beni artık. İki evet, üç hayır ver. Hayır. Hayır. Ya duymuştum ben o sesi. Uçtuydum hatta. Neden korumuyorsunuz? Orada bomba var. Bombayı korumanız lazım. Sizin amacınız bu. Bombayı tutsanız da. Kısa sürecek bu arada. Sen bir sal şu adamları. Ne atmaya eğimliymiş ya. Tek oynamayacak. Bir beni atmak ister. Bir başka adamı atmak ister. Bak. Bizim adam bombayı şimdi kuracak. Kuramaz. <laughs> Kursa bile bir şey olmaz. Kafalarını öldürünce, kafalarından öldürünce ben puan alıyorum. Ondan sonra kafalarından öldüreceğim. Şu O T A V P güzel ya. O T A V P'yi seviyorum. Hop salla. Gözüm kör olacak. Bir kere beş tane üst üste kör olmuştum oyunda. Hopali. Dolu. Öldü. Rush. Bombayı kur. Kaybedeceğiz bak. Bombayı kur. üç versus üç. Atıyoruz. Pusayım şuraya. Vurdum ben de. Vur. Vurmuş. Dur ben şu diğerini arayayım. Buradan gelecek kesin.
Yukarıya da koyuyor. Korumam lazım. Aha yukarıda. Hayır, bomba patlayacak. Kaç. Çık kaç. Bom. Zırhım azaldı. At bomba. Salla. Bombaları da salla. Bu sefer bunu alacağım. E ben niye almadı? E, Deagle almamı istiyor o zaman. Deagle. Çok fazla var şu anda pingim. Oyundan düşersem yani kusura bakmayın. İki el kazanırsam çok güzel olacak. Kazanırsak. Çünkü oyun bizim oluyor. on el kazanan kazanıyor bütün oyunu. on dokuz maç atılıyor max. Ondan sonra en fazla el alan alıyor. Bomba kuruldu, uçun. A'da değil mi? Evet, A'da. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Hadi sal. Ya ama ya pingim çok fazla. Hem de dördüncü. Bunun pingi kaç? altmış üç alır bence. Karşı takımın pingleri çok. Alır. Bomba patladı. Alamaz. Ya bir salsan şu adamları ya. Adamlardan ne istiyorsun? Adamlar sana bir şey de yapmıyor ki. Hadi adam sonuncu olabilir bakayım. Değil. Sonuncu da değil yani. Sonuncu da olabilir. Hiç bakmadım. Ya bir sal şunu. Evet, sonuncu. Bence onları atalım. Aa, bu soğutu atalım bence. O herkes attırıyordu. Köşeyi çekil. Arkalayacağım onları. O beni arkalıyormuş, gördün mü? Kaybettik bu elde. Çok şey kasıyor benimki de. Herkes de iyi oynayamıyor bu el. Bu sefer neyse. Karşıda bir dört yüz benimle aynı pink de var neredeyse. Bir tane de yetmiş üç pinkli var. Alırsın hadi. yetmiş üç pinkliğini aldı. Evet, ikisini de aldı.
Kazandık. dokuz olacak. Sonra on olacak. Biz bir el daha kazanacağız.
Been defused. Counter-terrorists win.
Ben niye sonuncuyum da onu anlamış değilim. Benim ne suçum var? Dur herkesin kör edeyim. Bam. Ben hariç herkes kör oldu bence. Bir de şu önümdeki, o da arkası dönük. Çık git ya. Dur ben şurayı koruyacağım. Haritada bazen kayıt şeyini şey sanıyorum adam. Dikkat. Adam göremiyorum. Aha, maç bitti. Maç bitti, oley. Oley. Sonuncu olarak maçı bitirdim. Hani niye şey çıkmıyor? Ha, çıktı. Artışı gösterdirecek. Sıra ikiden üçe çıkabilir miyim? Çıkamam bu an. İki tur mu kazanmış onlar, bir dakika. Hakikaten iki tur kazanmışlar. Ben bazen full ölüp hiç şey adam öldüremediğim de oldu. Bana da para vermeyecek. Bu el bu sefer. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir daha Standoff iki istiyorsanız beğenin. Abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.